Diğer bir haberimiz ise Kişisel Verileri Koruma Kurulu'ndan WhatsApp ve Meta'ya iki milyon altı yüz altmış beş biner bin lira para cezası haberi. Haberin detayları Kişisel Verileri Koruma Kurulu ve veri sorumluları siciline kayıt yükümlülüklerini yerine getirmeyen WhatsApp ve Meta iki milyon altı yüz altmış beşer bin lira idari para cezası verildi. Yapılan açıklamalarda kurul, başlattığı resen inceleme kapsamında Türkiye'deki ilgili kişilerin kişisel verilerini işleyen ve kişisel verilerin korunması kanunu hükmü, hükümlerine tabi olan Meta ve WhatsApp'ın veri sorumluları siciline kayıt yükümlülüğü bulunmasına rağmen bu yükümlülüğü süresince yerine getirilmediği tespit edildi. Bu nedenle Meta ve WhatsApp'a ayrı ayrı iki milyon altı yüz altmış beş bin lira idari para cezası verilmesine hükmeden Kişisel Verileri Koruma Kurulu ayrıca Meta ve WhatsApp'ın otuz gün içinde sicile kayıt yükümlülüğünü yerine getirilmesi konusunda talimatlandırılmasına karar verilmesi haberin ses getiren detayları arasında yer aldı.